Berk hadi ama elin ayağına dolandı hadi.
Heyecandan sevgilim, heyecandan. Nasıl ya? Süveter mi aldın sen bana?
Almadım, ben ördüm.
Ne? Sen mi ördün gerçek?
Evet, yani şöyle oldu, zaten anlaşılıyor. Ben arkasını ördüm, sonra uyuyakaldığım bir şeyler oldu, biraz zorlandım falan derken Ayten teyze de önünü örmüş sonra. Zaten belli oluyor. Önü çok güzel oldu da arkası böyle bir olmadı sanki.
Ya yok be sevgilim, gayet güzel. Ben bir fark göremiyorum. Hem sen imzanı atmışsın sadece. Ya benim güzeller güzeli sevgilim o minnoş elleriyle bana ilmek ilmek süveter mi ördü ya?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki benim hayatımdasın.
Sen de iyi ki varsın sevgilim. İyi ki girdin hayatıma. Ben bunu hemen denerim yalnız bak.
Hadi dene.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık sevgilim ya. Nasıl? Yakıştı mı? Güzel durdu mu?
Ama sen çuval giysen de ben beğeneceğim. O yüzden objektif yorum yapamam.
Bak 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 şunun laflarına bak ya. Yalnız hanımefendi siz beni bayağı beğeniyorsunuz anlaşılan.
Yalnız beyefendi, beğenmek değil o, bayılmak.
Ya senin o tatlı dillerini ben... Bak fena havaya girdim şu an ha.
Fark ettim, fark ettim. Kim o?
Ee, şey Oya abla annemin avukatı. Anneme ulaşamamış da bana yazmış. Ya şu mahkeme işi çok canımı sıkıyor Aybike ya. Ne olacak sence? Hayır Oya abla böyle kasti öldürme falan yok dedi ama.
Berk bilmiyorum ya. Bir şey olmaz umarım.
Umarım sevgilim. Ben bir annemi arayayım. Bu arada akşam için çok güzel bir yer ayarladım. Gideriz değil mi?
Gideriz. Ama erken de dönelim eve, babam kızmasın. Çok gözüne batıyorsun bu aralar ya. Çok bir şey oldu sanki.
Olur olur öyle yaparız. A- Alo anne. Ya Oya abla mesaj attı da bana şimdi. Sana ulaşamamış galiba. Ha konuştunuz mu siz? Tamam tamam anneciğim öpüyorum o zaman. Tamam.